Arkadaşlar daha yeni şeyi görmedik mi? Tırcı dayıyı. Sevişelim mi dayıyı? Hatırlıyor musunuz onu? Sevişelim mi diyen tırcı dayıyı. Neredeyse birbirinin aynısı. Bu dayıları kim? Birbirinin aynı kişiler mi bunlar? Hayır, fake video diyeceğim ama fake aktif gay dayı videosu niye yapar bir insan?
Tamam. Bekle, çantayı arkaya koyayım.
Soğukta seni gezme hiç iyi değil bence.
O yüzden daha sıcak olan yere gidiyorum. Modaya gidiyorum işte.
Bekar mısın?
Bekarım.
He. Vallahi derdim. Aşk hayatın nasıl?
Aşk hayatım mı? Şu sıralar güzel. Şapkan da güzelmiş ha.
Hediye geldi. <laughs> Her yanımı beğendik herhalde. <laughs>
Açılar da hep aynı ha.
Güzel olarak bir telefon güzel herhalde.
Telefonum çok güzel ya.
Başka bir yerim güzel değil. <laughs> Oy oy.
Alır mısın böyle otostop çekenleri?
Arada alırım işte.
Pavyonlara mı?
He.
Pavyonlara gitmedim ya.
He. Hiç gruba girdin mi?
Ne grubu?
Toplu seks.
Yok abi, ne işim olur ya?
Allah. Üç tane bayan bir sen.
Yok abi.
Üç bayan iki erkek.
Abi iğrenç ya.
İğrenç mi? <laughs>
Vallahi. Buradan gitmeyeceğim.
Ben seni kaçırıyorum.
Allah Allah.
Dın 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 dın. Ya hayır, bu kadar birbirinin aynısı otostopçu alan tacizci aktif veya pasif veya pasif agresif dayı videosu niye arka arkaya geldi ki birbirinden de aynısı olan? Furya mı var? Millet otostop çekmesin diye kamu spotu mu yapıyor? Düşünsene, TRT yapıyormuş bunu meğer. Bu TRT yapıyormuş abi. Size demiştim ya, karısından dayak yiyen adama Aikido lazım diye. Burada da gene deli kadından dayak yiyen adama Aikido lazım. Herkes şey yazmış. Erkeğe şiddete son. Erkeğe şiddete son. Bak. Random saldırıyor. Hemen feministler çıkıp şey demiş. Ya kim bilir ne yaşadı.
Çok ilginç bir şekilde indiriyorlar kadını. Gördüm, Aikido yaptı adam. Ama sonra tekrardan bak bak koşturuyor. <laughs> Çok ilginç bir şey söyleyeceğim abi. İstanbul'da gene. Abi bu İstanbul'da sarhoş tek gezen deli kadın ne kadar çok var. Hani şey diyorlar ya, kim bilir ne yaşadı falan diye. Doğru olabilir bu arada. Bunu biz birebir gördük ama saldırmadı neyse ki bize. Bak nasıl indirmiş. Bak vuruyor. Nasıl indirmiş? Ha, boynundan tutup indirmiş. Çok hızlı bir şekilde yerde kilitleyebilirsin bunu. Bak 5 kişi falan şey yapmaya çalışıyor kadını. 5 kişi falan etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Sonra bak motosikletler falan hepsi kaçıyor. Çok büyük ihtimal şey demişlerdir. O kadının fendi erkeği yendi falan. Nasıl kaçtılar ama? Erkekler çil yavrusu gibi dağıldı. Bu şekilde abi biz de bir tane kadın görmüştük İstanbul'da. Daha ufak boyluydu. Bu hikayeyi size anlattım. O yüzden uzun uzun anlatmayacağım tekrardan. Bizim tabii bir seyircide kalıyordum ben. Seyirciler daha gençti, böyle 20'li yaşlardaydı. Onun evinde kalıyorduk. Ona şey yaptılar. Onlara yürüdüler daha çok. Onun da bir arkadaşı vardı. O da öyle 20'li yaşlardaydı. Ben de 30'lu yaşlardaydım o sırada. 10 seneden fazla tabii. 2011 olması lazım. Tabii 2011. Tabii. 30 yaşındaymışım tam. Tam 30 yaşındaymışım yani. Onlara falan şey yapıyorlardı. Onlara baya baya yürüyordu kadın yani. Teyze yürüyordu. En son artık şey, ben de şeyden biliyorum. Nasıl şey yaptı bilmiyorum abi. Tanıştı bunlarla, muhabbete girdi bilmiyorum. Çünkü ben o kadın tek yürürken gördük. Ondan sonra ben bir böyle bakkal gibi bir yere girdim. Bir şey sordum. Ice tea mi öyle bir şey sordum. Veya enerji içeceği mi? Öyle bir şey sordum. Geri çıktığımda bunlar muhabbetteydi. Muhabbet ediyorlardı. Çok büyük ihtimalle o kadın deselerdi ki bizim eve gidelim, giderdi. Ama bir noktaya kadar peşimizden gitti abi, sarhoş sarhoş. Bir de böyle şey yani, bayağı yalpalayarak sarhoş. Bildiğin film sarhoşu gibi. Karşıdan karşıya nasıl geçecek? Ne yapacak? O kadın eve varabilmiş midir? Kafamda deli sorular. En sonunda işte muhabbet hep şey muhabbetleri zaten böyle. Reverse tırcı dayı. Reverse tırcı dayı muhabbetleri. En son ayrılırken biz dedik bu taraftan gideceğiz artık. Tamam gençler, görüşürüz. Kimseyi kafaya takmayın. Bol bol düzüşün. Direkt o kelimeyi kullandığını hatırlıyorum. Çünkü normalde o kullandığım bir kelime değil. Bol bol düzüşün. Kadınlara değer vermeyin. Dedi ve gitti. Burada belki de kadını reddettikleri için mi saldırdı kadın? Yani gerçekten çok ilginç. Yani tabii bu işin komik yanı da büyük ihtimal ciddi bir tarafı da vardır. İstanbul'da sarhoş ve deli kadın furyası nereden çıktı bilmiyorum abi. Gideri var mı demiş. Benim açımdan yoktu.
Ama genç arkadaşların çıtaları hep düşük olur. Hormonlardan dolayı. Kısa boylu ve teyzematikti yani direkt. Kısa boylu teyzematik. Ufak tefekti ama tip olarak teyzematikti direkt yani. Şey var ya direkt abi bu şey. Malum partiye oy veren. Şimdi isim vermeyeyim de ondan sonra Efeaydal şey yapıyor demesinler. <laughs> Böyle malum partiye oy veren tipler gibiydi. Sarhoş bir de. Ya şöyle bazı partiler var arkadaşlar. Onlara oy verdiğiniz zaman tipiniz bir değişiyor. Otomatikman. Otomatikman tipiniz değişiyor. Mesela saçları dalgalı yapmaya, kıvırcık yapmaya parası yetmeyen varsa çok pahalı geliyor. Saçları kıvırcık yapamam. Esmer kıvırcık yapamam. Esmer kıvırcık dağınık rastalı böyle hippie gibi şey yapamam. Tenimi bronzlaştırmak istiyorum ama o kadar uğraşamam falan diyen varsa abi o partiye oy veriyorsunuz otomatikman. Aa bu Serhat Akın dedikleri futbolcu olan mı ya? Serhat Akın dedikleri futbolcu olan mı? Ben yeni uyandım. Silahlı saldırıya uğrayan Serhat Akın'ı Mustafa Sarıgül ziyaret etti diye. Yorumlar düşündürücü. Bununla ilgili konuşmuştuk ya. Niye kurşunlamışlar ki Serhat Akın'ı? Şey falan demişler. Şimdi kurşunu yiyecek. Şimdi gerçek kurşunu yiyecek demişler. Bu gerçekten şeye benziyor. Dollar Store yani şeyler ya Dollar Store. Dollar Store'a çok benziyor ama değil galiba. Şu oyuncağa bakın abi. Başka bir şey gösterecektim de bu da ilginç. Biliyorum bunu. Bunu kim onaylamış? Bu oyuncağı kim onaylamış abi? Önünde Rudolph var. Bu bir oyuncak. Yorum yok. <laughs> Çin. %100 eminim ki Made in China bu. %100 eminim ki Made in China bu abi. O kadar eminim ki abi. Bunu düşünememiş böyle. Bu da ilginçti. DNA testine gerek yok abi. Diyor ki
Bu kadar iyi kılıç kullanan başkasının oğlu olabilir.
sen benim oğlumsun diyor. Hayır diyor. Oğlum değilim. Bak şimdi.
Babamın intikamını alacağım.
Bak.
Madem bana inanmıyorsun, öyleyse öldür beni oğlum.
Aynen arkadaş almak troll diye. Bak şimdi. Babası olduğunu nasıl anlayacak?
Ne duruyorsun? La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Acıma köpeğe, tam sırasıdır vurmak için. Tanrın artık yardım edemez sana.
Emin misin? Ya taş oldu kolu görüyor musun? Babaya el kaldırınca gördüm bak taş oldu. Taş olur.
E şimdi o zaman şimdi taş kesilmiyorsa Tanrı ölmüş mü? Aslında Nietzsche o yüzden Tanrı öldü diyor, biliyor musunuz? Mark Zuckerberg kendisinden Uncanny Valley bir herif. Hani şey komplo teorileri var ya abi. İşte yok reptilianlar var. O da reptilian. Yok uzaylılar insan kılığında aramızdalar. Bilmem ne falan. Şimdi bak çok saçma bu komplo teorileri. İnanmıyorum kesinlikle. Yok öyle bir şey. Ama ondan sonra Mark Zuckerberg'e bakıyorum abi. Merhaba. Merhaba. Yeni uygulamamız Meta'yı denemek ister misiniz? Bunları sadece gözünüze takarak gerçek <laughs> sanal gerçekliğe. Onları gördünüz mü abi? Derisi de böyle. Şey gibi herif. Men in Black'te vardı ya. Böcek insanın içine giriyor. Böyle gidiyor ondan sonra. Göz kırpma update'i. Aynen göz kırpma update'i gelmemiş daha.